Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Steam hafta içi indirimlerinden derlediğim on tane oyunluk bir videoyla karşınızdayım. İlk olarak Tomb Raider'ın ikinci üçleme remaster paketine bakıyoruz dostlar. Dördüncü, beşinci ve altıncı oyunlardan oluşuyor. Şu an yüzde elli indirimle üç yüz on beş T L'den satılıyor. Eğer beraber öteki pakette de almak isterseniz ilk oyun iki yüz elli T L'ye, ikisi beraber beş yüz on altı T L'ye satılıyor dostlar. SEUM oyunu da çok hoşuma gitti bu arada, sizlere göstermek istedim dostlar. Cehennemde speedrun yapıyoruz. Farklı özelliklerimiz de var. Gücümüzü elimizde kullanabildiğimiz. Ayrıca arka fonda da metal müzikle beraber gaza gelerek tam bir bence speedrun havası oluyor cehennem temasıyla beraber. SEUM oyunu yüzde altmış indirimle yüz on yedi T L'den satışta dostlar. Game Dev Tycoon'un indirimde olduğunu görünce dayanamadım, videoya eklemek istedim. En sevdiğim oyunlardan birisidir. Hatta birçok büyük oyunun yanında sadece bana Game Dev Tycoon'u verin. Diğer oyunları hiç umursamadan sa-, saatlerce Game Dev Tycoon oynayabilirim. Kendimize bir oyun stüdyosu kuruyoruz arkadaşlar. Game Dev Tycoon'da önce garajımızda başlıyoruz. Sonra bu işi büyütüyoruz. Diğer firmalarla rekabete giriyoruz. Oyun fuarlarına katılıyoruz. Kendi konsolumuzu yapıyoruz filan derken bir sürü şey var Game Dev Tycoon'da ve fıstık gibi de fiyatı var arkadaşlar. Türkçe desteği de olan oyun otuz yedi T L'den satılıyor. Welcome to Paradise'da biraz absürt yaklaşmışlar bu zombi cehenneminde hayatta kalma olayına. Baya makara kısımlar da var. Hatta şu ekranda görünen kısımdaki gibi bir zombiyi yakalayıp onu zombot, yani ke-, köleniz haline getirebiliyorsunuz. Oyundaki terimi zombot demişler. Ve ona istediğiniz her şeyi de yaptırabiliyorsunuz. İlerleyen kısımlarda bunun sayısı da artıyor herhalde. Valla genel itibariyle zombi dünyasında hayatta kalma oyunu biraz daha böyle absürt şekilde de yoğurmuşlar. Bence bayağı hoş olmuş. Ee, yüzde yetmiş indirimle iki yüz T L'ye satılıyor Welcome to ParadiZe. Son zamanlarda çok revaçta olan süpermarket simülatörlerinden sonra işi biraz daha abartmışlar ve Mall Simulator, yani A V M'yi yönettiğimiz, koca bir A V M'yi içindeki dükkanlarla yönettiğimiz bir oyun gelmiş arkadaşlar. Düşünüyorum da yani yönetme olayı nasıl oluyor acaba? İlginç geldi oyun bana. Şu an yüzde yirmi indirimle iki yüz on sekiz T L'den satılıyor. Mall Simulator Türkçe desteği de mevcut. Son zamanlarda oynamaktan en çok keyif aldığım oyunlardan birisi oldu Super Fantasy Kingdom. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten çok iyi olmuş. Roguelike temalı bir strateji olmuş oyun tamamen. Yani ölüyoruz, baştan devam ediyoruz. Aynı özelliklerimiz, bazı özelliklerimiz kalıyor falan gibi. Ve her şeyi biraz baştan yapıyoruz. O biraz bazen sıkıcı olabiliyor. Grind olayı çünkü sürekli baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz ama ilerledikçe belli bir aşamayı aştıkça oyun gerçekten çok süper bir şekilde sizi saracak arkadaşlar. Super Fantasy Kingdom'da yüzde otuz beş indirimle iki yüz on sekiz T L'den satılıyor. Türkçe desteği de mevcut.
Evet, burada da güzel bir parti oyunu var arkadaşlar. You Suck at Parking oyununda imkansız parkurlarda sizlere aracınızı park etmenizi istiyor oyun. Parkurlar imkansız, park etme kısmı da imkansız aslında. Biraz saç baş yolduran bölümleri olsa da çok eğlenceli. Arkadaşlarla da oynanabilecek bir parti modu da var. Yani dört kişi de oynayabiliyorsunuz. E, fiyatı da aslında arkadaşlarla oynamak için de çok müsait. yüzde seksen indirimle seksen sekiz T L'den satılıyor arkadaşlar. The Boss oyununda da kendi suç imparatorluğumuzu kuruyoruz dostlar. Kulüpler var, çete savaşları, silah ticareti filan derken bir sürü bir sürü olay var The Boss oyununun içinde arkadaşlar. Üstten görünüş poligon grafiklerle de değişik bir hava yaratmışlar oyunda. Güzel olmuş. Göze de hoş geliyor aynı zamanda. The Boss yüzde yirmi indirimle üç yüz otuz iki T L'den satılıyor dostlar. Devil Jam'de aksiyon roguelike ya da diğer adıyla Vampire Survivors oyunlarından bildiğimiz mermi cehennemi türünde bir oyun arkadaşlar. Bu sefer müzik teması üzerinde durmuşlar. Gitarımızı kullanarak yaratıklara beynini dağıtabiliyoruz. Bu oyunda fena da bir fiyatı yok bence. yüzde on indirimle yüz yetmiş T L'den satılıyor. Son olarak da kendim de yaptığım için mi koleksiyonerlik bilmiyorum. Çok sıcak geldi bana oyun. Supercar Collection Simulator. Gerçi ben Supercar toplamıyorum. Bu Hot Wheels'in Batman arabalarını ya da çok böyle marka olan yine Hot Wheels'in arabalarını topluyorum. Oyun sadece koleksiyonerlik değil, satış da yapmak üzerine tabii ki. Çünkü hani yeni modelleri almak için para ihtiyacınız var. Yani bir satış simülasyonu ama bunu ayrıca kendiniz koleksiyonerlik olarak da kendi koleksiyonunuzu kurmak için de kullanabiliyorsunuz. Güzel bir tema olmuş. Hoşuma gitti bayağı açıkçası. Size de göstermek istedim dostlar. yüzde otuz beş indirimle yüz dokuz T L'ye satılıyor Supercar Collector Simulator. Türkçe desteği de mevcut. Evet dostlar, bu oyunla da videoyu bitiriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.